Yüzümdeki ovaları diyorum, sırtımdaki taşı. Acı eskimiyor. Toprak aynı toprak. Üstümde babamdan kalma bir örtü. Üşümedim, yalan yok. Ama yaşadım hep tenhada. Gölgemden de kaçarak. Babam eskiden yarım kalmış bir cümleydi bana. Elleri duvardı. Pişmanlık yaması. Odaydı, hep odaydı, kalemdi, kağıttı. Belki yarasını düşürmüştü. Hiç anlatmadı. Yani kaç oda bir hüzün bu düğüm yoktu. Olsa annem yalnızlığından bana bir kardeş daha doğurmazdı. Öğrenmezdi mesela bir masanın dilini ve değiştirmezdi 15 güne bir acılarının yerini. Baba, senin sesin vardı, yok muydu? Sokakların, kapıların, suların, duymadım nehirleri, duymadım, yürüdüm. Bak bu sokaklar adından geçilmiyor hala. Bak bu kapılarda ismin, suların bak bu, sularında hep bir karanlık cisim. Bu yaşa geldim böylece. Ya şimdi ben neredeyim? Ben kimim? Çocukluğumu cami avlusuna bıraktım. Seni sevmeyi kazaya. Gündüzlerin kısalıp yalnızın uzamaya başladığı o vakit. Boşluğa doğduğum gündü benim. Bıraktığın kim tamam, bilmediğin kimler eksik. Ah ne çok kanıyor şimdi. Ev diye üstüne kapandım bu yorgun sonsuz kesik. Geceye göm beni baba. Güneş bilmesin ya da uykuyu hapsettiğim bir gece göm yüzüne. Yokluğum hiç olmazsa o sakalına ilişsin ve oğlun sen kestikçe uzayan bir hata olarak bilinsin. Göm yüzüne baba.